Bakıyorum sorular bir şeye benzemiyor. O kadar gülüyorlar, zorluyorlar herhalde. Yoksa böyle hap içiyorlar, ne yapıyorlar?
Tabii onlar gülme hapı içiyorlar.
Bunu
Ondan gülüyorlar.
sanki öyle yani. Hiç onların soruları da komik değil ama gülüyorlar boyuna hocam.
Allah evet. Peki ben soruyorum.
<laughs> Cezanı verecek hocam ya.
Peki ben sorunu soruyorum.
Ha, tamam.
Hazır ol. Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir gülmecik içeriğiyle karşınızdayız.
Hı hı.
Sevgili güler yüzlü hocamız.
Hı hı. Haydi enerji. Enerji.
Bu ne güzel sinerji.
Enerji de olsun yoksa olmaz.
Evet bak ne güzel oldu. <laughs> Enerji geldi.
Hı hı.
Evet.
Verim alamazsın yani o işten.
Değil mi? Verimsiz bir kısır döngüye döner.
Tabii.
Enerjin yoksa.
Hı hı.
Ne demişler?
Ne demişler?
<laughs> Boş ver hocam, aklıma bir şey geldi de. <laughs>
Gülme için özledim. Niye özledim? Çünkü yapması eğlenceli bir içerik. Ondan özledim.
Evet.
Yapmasını seviyorum. Ondan.
Tabii. Yapmadan duramıyoruz.
Evet.
<laughs> Allah bizi ıslah etsin.
Hı hı.
Gerçi topluma zararlı bir şey yapmıyoruz ya. Kendimiz.
Yani.
Lafın gelişi.
Hı hı.
Peki hocam. Başlayalım bari.
Başlayalım.
İşimiz gülmecik.
Hı hı.
Şimdi siyaset konuşacak halimiz, havadan sudan konuşacak halimiz yok.
Yok tabii.
Hemen başlayalım. Neden parçala Behçet sözü var diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Ben Behçet'i tanımıyorum demiş.
Tanımıyorum.
Hı hı.
<laughs> Hayır. Behçet manifaturacıymış.
Hmm.
Bezleri, kumaşları böyle cart diye parçalıyormuş.
Hmm. Evet mantıklı. Manifaturacılar makası takıp cart diye artistik bir hareketle bezleri, kumaşları keserler.
Valla ben çocukluğumdan hatırlıyorum öyleydi de şimdi de var mı hala bu şekilde makasla böyle cart diye kesen manifaturacılar bilmiyorum.
Ha. Yani görmek lazım.
Evet. Ondan sonra parçala Behçet demiş herhalde bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Bu sözde vücut bulmuş. Evet.
Hı hı. Sorun geliyor, hazır olsun.
Buyurun.
Hep oyun oynamak istiyordum diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
<laughs> Çünkü tembelsin demiş.
Hayır.
Ne?
Çocukluğunu yaşayamamışsın demiş. Öyle söylemiş.
Peki o zaman Horoz Nuri de nasıl peki oldum böyle sağlıklı bir birey oldum ben demiştir.
Bediye yenge de ona, o sana öyle geliyor canım demiş.
Hadi be.
Öyle söylemiş.
<laughs> Bak sen Bediye yengeye.
Evet, öyle söylemiş.
Sen öyle san diyor kendi kendine.
Hı hı.
Peki soralım sana.
Senden kimyon istemiştim. Nerede kimyon diyen Bediye'ye Horoz Nuri ne demiş?
Hmm, ben duymadım demiş.
Hayır. Ben onu kamyon anladım. Onun için şaka sandım demiş.
Hmm. Bediye yenge de bu duruma şaşırmamıştır tabii.
<laughs> Neyse canım, sonuçta ekmek değil ya.
Değil tabii.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. Sorumuzu da geçelim.
Hı hı.
Puansız olarak dördüncü soruya geldik.
Hı hı. Hı hı. Sorun geliyor. Hazır ol.
Buyurun.
Sıkı dur.
Sıkı duruyorum ha.
Ben hiç uçağa binmedim. Acaba nasıl bir şey diye. Bediye'ye Horoz Nuri ne demiş?
Ne dedi acaba? Allah uçmamızı istese kanat verirdi demiştir.
Hayır.
Ee,
Uçak seni tutar demiş. Yağına naylon torba demiş.
aynen doğru.
Evet. Öyle söylemiş.
Doğru söylemiş. Çünkü hiç bilmediyse tutar. <laughs> Belki de.
Tutar tabii.
Eskiden çok olurdu. Ben çocukken otobüslerde böyle kısacık yere giderdik.
Hı hı.
Böyle küçükler torbaları oluyordu onların.
Hı.
Getiriyordum, abim veriyordu kus içine diye.
Kusuyor muydun peki?
Kusan kusuyordu işte hocam.
Evet, doğru.
Özellikle çocuklar daha çok tutuyor herhalde.
Tabii.
Sanıyorum sizi de küçükken çok tutuyordu otobüs.
Tutuyor evet.
Değil mi?
Özellikle uzak yola gidince tutuyor evet.
Peki inek peyniri yiye yiye ineğe döndüm diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm. Seni kurban demiş.
Yo. Ne demiş? İyi ya demiş. İnekler koyunlardan akıllıdır demiş.
Kendimi ve Horoz Nuri ineğin avukatı gibi gördüm yahu.
Aha,
Öyle.
evet. Biraz öyle oldu.
Hı hı.
Evet, koyundan akıllıdır yine de inek ya. Koyun çok arkasına takılıp gider böyle. Değil mi?
Seni takip eder hep evet.
Bir hikaye var, olay. Bir koyun başlarındaki koyun kendini atıyor uçuruma, uçuyor. Atlıyor, hepsi arkasından sürüyor, atıyor kendini.
Hmm, vay be. İlk kez duydum.
Böyle. <laughs> İtaat.
Allah Allah.
Sorgusuz itaat var ya koyunda. Asker gibi koyunlar. Şimdi
Sorun geliyor. Hazır ol.
sor hocam.
Şimdi bu getirdiklerinde güzelce karnımızı doyuralım. Sonra ben yine enayi avlamaya gideceğim diyen Horoz Nuriye Bediye ne demiş?
Ne demiş olabilir?
Düşün.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Dikkat et de seni avlamasınlar demiş.
Hayır.
He.
Sen Kemal Sunal izliyorsun. Etkisinde kalıyor demiş.
İzliyor. Herkes izliyor Kemal Sunal. Bu çok izliyor herhalde.
Bu çok izliyor. Etkisini almış. Ondan.
He.
Öyle.
Evet. Fazla etkisinde kalmış.
Evet.
Evet. Heh yaptım o sayılmaz.
Sayılmaz. Güleceksin.
Heh dedim ben.
O sayılmaz.
Olmaz. Ne vardı değil mi? Kemal Sunal'da öyle. Kadın, yaşlı kadın almış kız çocuğun yanına.
Ha, Tokatçı filminde var evet.
Kemal Sunal kendisi aç duruyor.
Hı hı.
Onlara yardım ediyor, acıyor.
Ediyor ediyor.
Öyle görüyor sonra kadını.
Hı hı.
Kıza öyle söylüyordu.
Hı hı.
Vay be. Horoz Nuri hayal ediyor. Lokantaya gidecek.
Hı hı.
İki tane kara delik çarpışırsa ne olur diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş? Allah Allah. Hı.
Hmm. Bunu düşünmek bile istemiyorum demiş.
Ha, çok kötü olur diyor yani.
Tabii.
Cevabımız birleşerek daha büyük kara delik olurlar demiş.
Horoz de bana faydası olmaz kara deli ervahını demiş.
Değil mi?
Öyle söylemiş.
<laughs> Adam hayat mücadelesinde.
Hı hı.
Horoz Nuri Bedia bunları düşünüyor yani.
Yani ne işin var ki yani?
Ne işin var kara delikle senin?
Bırak onlarla uğraşmayı.
Gerçekten de doğru cevap ama hocam o. Birleşerek daha büyük bir kara delik oluşturuyorlar.
Hmm.
Evet.
Sorun geliyor, hazır ol. Seni anlamakta zorlanıyorum diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Beynine giden hatlar kesiktir demiş.
Hayır.
Ve
İdrak yolunda taş var demiş.
hadi be.
Tabii öyle söylemiş.
<laughs> Tıkalı yani.
Tıkadı.
Ha bak bu sefer güldüm, buradan puan alabilirsin hocam.
Evet. Bir puan kazandım.
Evet. Sen hayal gücün yok galiba hocam ya. <laughs> Hiç güldüğün yok yani.
Komik şeylere gidiyorum.
Evet evet. Zayıf o zaman.
Yani biraz zayıf olabilir.
Yok, yoksa sende de mi taş var?
Öyle. Yok canım.
Horoz Nuri'ye yine masraf çıktı. Bedia'nın daşını aldıracak.
Hayır. Bunu yapacak bir şey yok.
Hı, değil mi?
Tabii.
Tedavisi yok.
Tedavisi yok. Hiçbir şey yapamazsın.
Muz yese, balık yese Bedia.
Balık yerse olabilir. Belki zekası açılabilir.
Ha, yollayalım o zaman.
Tabii.
Şimdi.
Haftada en az 2 defa balık yiyeceksin. Öyle.
Evet, bu muhteşem zekamızı ona borçluyuz biz arkadaşlar.
E tabii yani.
<laughs> Evet. Şimdi içimde sosyal bir kelebek yaşıyor diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Ciddi olamazsın demiş.
Hayır. Ay inanmıyorum. İştahlı bir kelebek olmalı demiş.
İyi yine obuz dememiş.
Değil mi?
Öyle söylememiş yani.
Dua edelim öyle demiş.
Yani.
Evet. Kibarlığını bozmamış.
Tabii.
Evet.
Sorun geliyor, hazır ol.
Hazırım.
Senden halı istedim. Sen yine ucuza kaçıp kilimi aldın diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Kilim daha sağlıklı demiş.
Hayır. Bu kilim sıradan ucuz bir kilim değil.
Hı.
Barış ve demokrasi kilimi Bedia demiş. Öyle söylemiş.
Bayağı oraya bile getirmiş yani. Gelmiş barış.
Tabii. Hı hı.
Moda olur bu barış kilimi. <laughs> Bahçeli'ye hediye ettiler değil mi?
Hı hı. Hı hı.
HDP.
Hı hı. MHP.
Dem. Dem işte MHP başkanlığı yapıyor.
Ha, ha. Ha, evet doğru.
Eski HDP şimdiki Dem oluyor. Bu konulara çok yakın.
Hı hı.
<laughs>
Horoz Nuri de yakışır.
Yakışır.
Hı hı.
Evet. Evet hocam.
Sorularımız bitti. Bu kadar. Amacımız yarışmak, eğlenmek, bir de güldürmek.
Evet evet.
Öyle yani.
Kilim de tablo gibi ama hocam verdiği kilim duvara falan asmak için kilim.
Hmm. Olabilir, niye olmasın?
Allah Allah. İnşallah ileride bunlar da alay konusu olmaz. İşte barış kilimi vermişlerdi falan filan diye makara yap konusu olmaz.
Hı hı.
Olmaz.
Olmaz herhalde. Olmasın da aynen.
Peki hocam. Bugün hı,
Arkadaşlar, bugün içeriğini beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yapsınlar. Neden? Bir etkileşimde bulunalım izleyicilerimizle. Öyle.
evet.
Yani yapın yorum yani.
İyi yapsınlar hocam.
Yapsınlar. Bekliyoruz yani diyelim.
Bakalım en güzel yorum yapana bir şey yapıyoruz. Hediye veririz belki.
Yani.
Peki.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.